Hamit Hocam iyi akşamlar. Yaklaşık 1-2 ay önce bir doktor çıkıp bentonitin ağır metal içerdiği ile alakalı olarak söylemlerde bulunmuştu. Bunun doğruluk payı nedir? O zaman bu doktor bulunup gerekli cevap kendisine verilecek demiştiniz. Bununla alakalı olarak herhangi bir şey yapıldı mı demiş.
Şimdi tabii doktorun ismini burada söylemek istemiyorum. Ama bentonitin, şimdi ağır metal terimini yanlış biliyorlar. Sorun burada. Ağır metal ne demek biliyor musunuz? Bir madde içerisinde serbest iyon bulunması. Alüminyum, işte kurşun, civa, nikel, kadmiyum falan. Zaten bir ürünü gıda takviyesi olarak üretiyorsanız bakanlığın en ciddi denemeleri, ki bunu her ay düzenli analizlerle akredite şirketlere yaptırmak zorundasınız, ağır metal analizidir. Bentonitin içerisinde ağır metal iyonu bulunmaz. Bunu her platformda söylüyorum. Şimdi bunlar neye sarılıyorlar biliyor musunuz? İşte bentonit nedir diye tanımladığınızda diyorsunuz ki, bana deseler ki bentoniti bana tanımlar mısınız? Kalsiyum, magnezyum, sodyum, potasyum, alüminyum, silikattır. Aa, alüminyum var içinde. Alüminyum hocam var içinde diyorsun. Diyorum ki bakın, bu kimya cahili olmak demek. Bugün kimyadaki en temel kaide nedir? Bir minerali meydana getiren elementlerin o mineral elementlerin özelliğini göstermez. Çünkü element başka bir şeydir, iyon başka bir şeydir, bileşik başka bir şeydir. Bugün demir başka bir şeydir, oksijen başka bir şeydir, demir oksit başka bir şeydir. Su hidrojen ve oksijenden oluşur, değil mi? Ama su hidrojen midir, oksijen midir? Hayır, değildir. Şimdi neden o zaman kalsiyum, magnezyum, sodyum, alüminyum silikatın içindeki alüminyum iyonu var diye konuşuyorsunuz? Alüminyum iyonun bentonit içinde sıfırdır. Sıfır. Bunu her türlü analizde kanıtlıyoruz. Bentonit içinde ağır metal varsa zaten bunu üretemezsiniz. Bakanlık bir şekilde buna engel olur yani. Çünkü her ay serbest ürünler alınıyor raflardan, analiz yapılıyor, bizim şirkete geliniyor, her 3 ayda bir denetleme var, analizler yapılıyor falan. Yani bu kasıtlı bir şey diye düşünüyorum ya da bilgi cahili diye düşünüyorum. Hayır, bir de şu var yani, ben size bir şey söyleyeyim burada. Bu çok önemli, bunu dikkatle dinlesinler. Bentonit öyle bir maddedir ki içerisinde zararlı iyonlar varsa bunu absorbe eder kendiliğinden. Bunu asla dışarı salmaz. Mesela şöyle bir deney var diyelim. Arsenik biliyorsunuz en zehirli maddelerden bir tanesi değil mi? Bentonit dünyada en fazla neyde kullanılmış geçmiş tarihe bakarsanız? Zehirlenmeyi önleyici madde. Osmanlı'da bunun adı tini mahtum, mühürlü topraktı. Etki olduğu alan zehirlenmeyi önleme ve salgın hastalıkları önleme.
Şimdi bir hayvan deneyi var, kobay deneyi var. Bir kobay grubuna işte bir kobayları öldürecek kadar, 3-5 günde öldürecek kadar arsenikli bir ürün veriliyor. Aynı diğer gruba da, kontrol grubundan dışındaki gruba da, deney grubuna da aynı miktardaki arsenik bentonitin içerisine indirilmiş vaziyette veriliyor. Yapılan deneysel çalışmada, vivo çalışma bu sonuçta, canlı çalışma. Birkaç ay sonra ya da birkaç hafta sonra arsenik verilen kontrol grubundaki bütün kobaylar ölüyor ama bentonitle verilen grupta hiçbir ölüm olmuyor. Bir bu var elimizde. İki, dünyadaki en tehlikeli zehir akrep zehri, kırmızı akrep zehridir. Kırmızı akrep zehirine bugün antiserum bilinmiyor bulunan dışında. Ama ben kendi kitabımda bununla ilgili bir çalışmayı yayınladım. Bentonitten yapılan bir antiserum kırmızı akrep zehirini yok ettiği kesin bilinen bir gerçek. Parakuat denen çok zehirli bir tıbbi bir şey var. Zirai ilaç var. Ayrık otlarının öldürülmesinde kullanılıyor ama insan ölümlerinde çok yol açtığı için kullanılmıyor. Parakuat zehirlerini yok etmede en ciddi maddelerden bir tanesi bentonit. Bununla ilgili çalışmalar da var ve biz bunu kitabımızda yayınladık. O yüzden asla ve asla en emin olduğumuz konu bentonitin içinde ağır metal yoktur.
Harika.
Çünkü yasalar bunu emrediyor. Ama olsa bile size zarar vermeyeceğinin açıklamasını yaptım.
Hamit Hocam, hatta şöyle diyoruz. Her evde bir tane şişe açılmadan beklesin köşede zehirlenmelere karşı, doğru mu?
Zehirlenme ve yanıklar.
Yanıklar için.